Günaydın canlarım, günaydın. Herkese mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ben e, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Önce kalktım. Şöyle yatak odamın şeyini yukarı toplayayım. Biraz havalandırayım burayı da. Evet. Şöyle bir balkona geçelim. Balkona da bu arada böyle e, su parçaları buralarda kullandım. Balkonu da bu şekilde değerlendirdim. Evet. İlk önce hemen karşımıza kalemiz geliyor. Açtığımızda ve denizimiz geliyor. Gece deniz e, görünmüyor ama gündüz daha çok görünüyor. Güzel bir hava aldıktan sonra evet, yatağımızı da topladık. Perdelerimizi çektik yukarı, havamızı aldık. Dışarıda yatağımızı da toparladık ve gidiyoruz içeri. Gidiyoruz. Şunu da çekelim. Gündüz moduna getirelim. Burasını aç, açtım. Şimdi canlarım, geldim içeriye hemen. Orayı göstermedim size. Hemen şunu açtım. Şey, zayıflama çayımı. Batuhan okula gidiyor, şeye gidiyor da e, sınava gidiyor da. Geri geldi herhalde gene. Zil çalındı az önce. Şimdi ben bunu bir kat doldurdum böyle. Şeyini de koydum. Yaptırdık ya o hani o altta altını. Bunu aç. Bakalım bu sefer de akacak mı? Hani şunu anlayacağım. Bundan mı? E, sorun makineden mı? Sorun şeyden mi? Onu anlayacağım şimdi. Açalım bakalım.
Oğlum ne oldu? E, gitmedin mi? Sorun. Anam unutmuşum, görüyor musun sanki? Heh. Bakalım sorun makineden mi? Çalışsın, yere gene su dökülecek mi? Yere su dökülüyordu. Şeyi yaptırdım ya o lavabonun altını. O yaptığım karışım bunda kaynatılmıştı ya. Onu kaynattım. Bir tane de böyle kayısılı şey yaptım. Form çayı. İçine de zaten bunun limon koydum bunun içine. Limon dilimledim az önce. Sıktım hem de dilimledim. Şimdi sabah onu içeceğim. Çünkü yemek öncesi bunu on beş dakika önce içmem lazım. Onu içeceğim çünkü karnımda çok bağırsaklarımda sorun var. Ee, bunda hem iştahı kapatma özelliği var, hem bağırsaklara e, şey yapma özelliği var. Çünkü yeşil çay falan hepsi var bunun içinde. Bağırsakları e, harekete geçirme, karın şişliklerini götürme, ödem attırma özelliği var. Bunu açtım ama bu çalışmıyor makine. Yok. Su gelmiyor. Su, suyu hiç vermiyor. Bu çalışmıyor. Bunun acaba su yerini mi kapattıydık yoksa? Hani onu da bir bakayım ben. Canlarım, alt şeyini de açtım, gene çalışmıyor. Bu bozulmuş, bu gitmiş. Şeyle atmasıyla ilgisi yok. Su, su almıyor içine. Şimdi yemeğe başladım. Ezme mercimek yapıyorum. İki tane salçayı karıştırdım. Tereyağı, az da sıvı yağı. Buna şimdi baharatlarını da atacağım. Karabiberim yoktu. Nane ve pul biberi attım buna. Burada bunu yakıp üzerine koyacağım. Tabii azıcık çözülsün diye. Şimdi o şekilde mercimeğin üzerine genelde böyle e, su koymadan, çözülmeden koyarsak mercimeği çok fazla koyultuyor. Bu salça. Biraz da bu şekil kaynatalım.
Birazcık kaynamasına izin vereceğim. İçine yaktığım yağ e, özdeşleşsin, birbirine geçsin. Azıcık da e, çok az bir koyuluk olsun istiyorum. O yüzden birazcık kaynatacağım. Kısık ateşte, kısık küçük şeyini aldım. beş dakika kadar. Taşlıyorum ama et e, kemiği vardı buzlukta. Uzun. Biraz o tarafını çeviriyorum, biraz o öbür tarafını çeviriyorum. Verdiği şeyi çıkardım, biraz çözülsün. Bilmiyorum akşama bundan ne yapacağım. Tepsi köftesi mi yapayım diyorum. Yoksa sadece e, Batuhan çünkü et yemiyor. Yani et olarak yemiyor ama kıyma olarak köftesini falan yiyor. Yoksa köfte mi yapayım diyorum, kuru köfte mi? Yoksa işte sulu köfte yapayım desem şey var. Şey yaptım, mercimeği yaptım ona. Şeyli olsun diye çok fazla bir şey yemiyor çocuk. Evet canlarım, işte çorbamız. Biraz daha biber attım da. Şimdi bu çorbayı ben biraz yiyeyim. Dayanamadım, biraz yiyeyim.
O zaman
Vallahi canlarım sizden mi saklayacağım? Ha bunun kenarlarındaki çözülenleri <laughs> aldım. Burada kavurup üstüne bir tane yumurta kırıp yiyeceğim. Ben sabah kahvaltısı da yapmadım. Direkt öğlen yemeğine geçtim yapmaya. O yüzden <laughs> ekmek de yok, doymadım. Orada eski ekmek buldum. Eski derken yani sürekli aşağı tarafta fırınımız yanımızda oluyordu, alıyorduk şeydeyken. Ama burada gene e, o dubleks dairede alıştık ya ekmeksiz ekmeksiz. E şimdi burada da şeyden çıkardım da bunu. Böyle bayat ekmek yapıyordum ya. Dolaptan çıkardım da ha onunla. Azıcık yiyeceğim. Ya bir şey söyleyeyim canlarım, bu koronalı zamanda diyet asla yapmayın. Tamam, ödem attırıcı bitkiler, şunlar bunlar yiyebilirsin, içebilirsiniz, yapabilirsiniz ama kesinlikle yemekten kısmayın. Kesinlikle diyet yapmaya çalışmayın. Bunlar zamanı değil. Çünkü güçlü vücuda asla yerleşemez o virüs.
Güçlü bir vücuttan e, etkisini de göstermez. Çok fazla sizlere zorlamaz. Benim vücudum güçlü. Allah'ıma bin şükür. İnşallah da Allah koruyacak. Evet. Yumurtasını da böyle serptim. Ee, bu şimdi protein kaynağı oldu. Zaten mercimek de protein. O da et pişiyor ama onu şey yapmayacağım şimdi. Biraz bunlardan yemek istedim. Gene dediğim gibi bastıra bastıra söylüyorum. Canlarım, kesinlikle kendi kafanıza göre diyet yapmayın. Hele de bu koronalı zamanlarda bitkin düşmesin vücudunuz. Kendi kafanıza göre diyet yapmayın kesinlikle ve e, mutlaka uzman e, kontrol altında olsun diyetiniz. Diyet de yaparsanız ve her tür e, besleyici besinden e, faydalanın. Her tür besleyici. Canınız ne istiyorsa yiyin bence. Ya bu kilo sonra verilebilir. Ama Allah korusun bu koronaya işte vücut halsiz düşüp de vücut güçsüz olunca yakalanmayın. Allah korusun. Yakalanınca atlatması da zor olur. Sanırım herkes serbesttir yemekte, evde yemekte. Ne, ne çekiyoruz? Hayatımızı çekiyoruz. Herkes evinde. Yani evimdeki doğallığımla çekiyorum. Ben bu tür şeyi mesela bir kendim yiyorsam ellerim zaten temizdir. Bandıra bandıra yemeyi seviyorum. Ee, zaten tavasında yemeyi seviyorum. Tavaya çatal vurulması mümkün değil. Ee, kendim yiyorum. Seviyorum ama siz istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Bana afiyet olsun. Hadi görüşürüz canlarım. Canlarım, işte aldıklarımı serdim. Bunların yastıklarına da kılıf yaptıracağım. Gene yani şey yapacağım ya, gri olarak. Şu biraz büyük geldi. Bunu ikiye mi kestirsem diyorum. Bilmiyorum. Buraya da bunu koydum. Şu sandalyeleri sordum. bin altı yüz dedi dört tane sandalye dedi, dedi. Bir şöyle gri renk sandalye sordum. Dört tanesi bin altı yüz dedi. E, peki dedim, ben bunun da bir de berjeri var ya. Yer, bu içinde berjeri. Bunları dedim yüz yaptırsam, aynen bu renkten gri renginde yüz vardı. Bunları yaptırsam dedim. O da dedi ki e, şeyci, mobilyacı, yapıyoruz dedi. Onu da yapıyoruz dedi. E, bana dedi sandalyenin dedi şeylerini at dedi.
Ben şimdi bunların şeyini atacağım. Çünkü bunlar özel yaptırılma. Hani bizim önceki evimizde e, o yirmi yıl durduğum evde şey vardı ya hani e, küçüktü o salon. Aynen burada küçük. Gerçi çok fazla şey değil de bu araya sıkıştırdık bunu. Gerçi beri alsak, bu tarafa doğru bunu alsak bunu gene burada sınıyor yani. Orada sınmıyordu. Oraya göre bunu yaptırmıştım ben. O yüzden iki sandalyeli bir berjerli yaptırmıştım. Şimdi işte bunu da gri yaptıracağım. Berjerini de gri yaptıracağım. Ee, yastıklarının bir tanesini bunlar pembe duracak. Şunları gri yaptıracağım. Bunlar da gri olacak. Yani gri bir ev olsun ya. Burada gri olsun artık. İşte şöyle gri. Ha bunu da öylesine koydum şimdi oraya. Şeye hediye götürdüğümüz bu. Ee, bunu mu? Yok, ben bundan büyük götürdüm. Bu başkasının götürdüğü hediye şeyin doğumunda. Hoş geldin bebek bak. Bu hep durur böyle. Tanemin bu e, şeyidir, anısıdır. Tanemin doğum anısıdır bu. Evet, örtüleri de iyi oldu. Zamanla e, ya biraz eskisin de değiştirmeye de hiç değmez. Yani örtüsünü böyle örtü de kullanılabilir. Hiç değiştirmeye de değmez. Zamanla eskir. Kul yapısı Allah yapısı değil ya. Zamanla eskir, e, sonra gri alınır. Evet. O saati daha buraya taksaydım o da gri olacaktı ama içeriye pembe uymadı. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Ee, <laughs> bu da, bu da uymadı buraya. Buraya o da uymadı tabii. Ama şimdilik bibloları değiştiremeyeceğim. Öyle hepsi birden olmuyor. Bu kadar gri yaptım ya, yeter. Şimdilik bile koydum ama mutfağa. E, ama örtmeyi de hiç yeğlemiyorum ya. Yani bu şekil daha güzel aslında. E, bazen değişiklik yaparım bu şekil. Ama hani hiç de şey yapmak istemiyorum. Kapatmak da istemiyorum. Şimdilik bu şekil koydum sizlerin fikrini alayım diye.
Evet canlarım, bir günün daha sonuna geldik. Ee, şey haşladım, yarın götüreceğim çocuklarıma, biraz rahatsızlar. Allah çok çok geçmiş etsin ya Rabbim. Şimdi e, farkındaysanız sürekli şeyin getirdiği hediyeyi giyiyorum. Ama yıkayıp yıkayıp giyiyorum. Hemen kuruyor. Çünkü içeri sıcak ya. O, o çamaşır askılığım odası da sıcak. Hemen akşamdan taksam sabah kuruyor. Hemen üstüme takıyorum. Çünkü oh mis kokulu yumuşla yıkıyorum ya. Bunu üst üste defalarca giyebilirim yani. Çok sevdim bunu. Hem de orta sıcak tutuyor. O yüzden. Böyle hafif böyle kadifemsi, hafif ince. Ee, artık e, haşladım her şeyini. Yarın da götüreyim çocuklara. O kemiğini de götüreyim. Allah e, tüm yavrularımıza şifa versin. Hastalarımıza şifa versin. Dertlilerimize deva versin ya Rabbim. E, bu videoyu da çok fazla olmadı galiba. Olsun. Kimisi az, kimisi çok. E, sizler, sizler için uğraşıyorum. Canımsınız. Yaşantımı çekiyorum, görüyorsunuz. İsmet amcanızla da aramızda artık ne olur ne olmaz bilmiyorum. İstanbul'da kızını arattırıyor. Ben onu çünkü engelledim. Yani ben onu şöyle, şöyle olmasını istiyorum. Hani bir kendini e, düşünsün. Kendini bir yalnız kalsın. Bir benim yokluğumu düşünsün. Benim yokluğum ona başka kadınları düşündürmesin. Tam ne istiyorsa onu kendi haline bıraktım ki tam ne istiyorsa onu düşünsün, onu alsın. Ben her şeye razıyım. Dediğim gibi ben onunla e, boşanmak istiyorsa eğer Şubat'ta bitiyor zamanımız. Boşanmak istiyorsa kararını kendi versin istiyorum. Zorla güzellik olmaz. Görüyorsunuz, eliyorum, beliyorum. E, o kadar candan, o kadar yürekten. Siz kamera önünde görüyorsunuz. Görmedikleriniz var. O kadar candan davranıyorum ki. Yoksa onunla kötüle gitmiş olsam çok kötü olur. O çünkü çok huysuz ama ben onun huyuna suyuna gidiyorum. Benim gibi inan kimse yapmaz. Kimse sabredemez ona. Zaten kaç yıl? Eşi öleli ha üç yıl. Hep kadın peşine koşmuş, evlenebilmiş mi? Ya gel, kendi de söylüyor, gelmiş, üç gün kalmış, bir hafta kalmış, gitmiş. Üç gün, bir hafta kalıp gitmiş. Bir hafta bile kalan olmamış. Hep kendi anlatıyor zaten. Şimdi o takmış kafaya ki orası, şimdi o İstanbul'daki diyor, işte ona takmış. O, kendi haline bıraktım. Konuşuyor mu, ediyor mu, aralarında ne yapıyorlarsa yapsınlar da bana sağlam adımlarla gelsin. Hani onu bırakıp gelsin. Ya beni seçsin ya onu. Ben bu yüzden.
Bak eşi olduğum halde bak ne diyorum. Onu seçerse de saygı duyuyorum. Zamanı gelince gider, hiçbir şey de talep etmeden boşanırım. Hiçbir şey talep etmeden. Yorumlarınızda lütfen e, elinizi vicdanınıza koyarak yapın. Ben onun için burada çocuğumu bırakıp gidiyorum. Ben burada bu evimi bırakıp gidiyorum onun yanına. Üç gün orada kalsam üç gün burada kalıyorum. Yani dört gün orada kalsam dört gün burada kalıyorum. E, dengeliyorum. Ben ona buraya gel diyorum. Her buraya geldiğinde ona bir stres giriyor, bir şey giriyor buraya geldiğinde. Köyünü özlüyor çünkü. Sürekli ben ona söylemiştim zaten, sürekli köyde kalamam. Bu dört gün orada dört gün burada kaldığıma şükretmesi lazım. Çünkü ben köyde yaşamış bir insan değilim. Ona da dedim zamanında, biz evlenmeden önce söyledim. Ben sürekli sen köyünde yaşayamam dedim. Biz böyle karar verdik. E, evlenmeden, yeni evlenirken de söylemiştim. Benim bir çocuğum var dedim. Ben onu düşünmek zorundayım dedim. Ama İsmet biraz bencil, kendini düşünüyor sadece. Kendi çocuklarını düşünemeyen, düşünmeyen benim çocuklarımı düşünüyorum. Kendi çocuklarına inan benim o kadar saygım var, o kadar düşünüyorum ki. Yemin ederim kendi çocuklarına yaptığı hataları o kadar ona o kadar şey yapıyorum ki, yani bu, bunda hata yapıyorsun. Hep böyle konuşa konuşa, anlaşa anlaşa, konuşa konuşa, canım cicim diye diye onlara anlatmaya çalışıyorum. Çocuklara adaletli davran, hepsine eşit davran diye. Benim yerimde bir, bir düşünün. Başkası olsa o yerleri verdirttirir mi? Ne kadar uğraştım. Bir ay beynine girdim. Konuşa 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 konuşa. Senin bu yere ihtiyacın var mı? Sen bu yaştan sonra bunu e, yani buralarla uğraşmak, buralarla uğraşmak sana göre mi? Çocuklar herkes yerini bilsin. Çocuklar bir ocağa bile ihtiyaçları var çocukların. Sen e, bir baba olarak dedim ona kaç kere. Ben kendimden düşünüyorum bir anne olarak. Ben e, zengin olacağım, çok param olacak. Benim çocuklarım kıt kanaat geçinecek. Ben buna yüreğim rahat etmez ki. Yüreğim el vermez. Buna elli kere bunu anlatıyorum. Böyle bağıra çağıra değil, güzellikle anlatıyorum. Yani sen diyorum neye yarar? Çocukların sıkıntıdayken senin bir sürü orada paran var. Neye yarar bu? Ne için uğraşıyorsun? O sağlığında da bırak. Hani sen öldükten sonra zaten diyorum herkes hakkını alacak ama bırak da sağlığında, ne zaman kimsenin öleceği belli değil. Bırak da sağlığında da diyorum onlar yararlansın. Azıcık darda olanlara yardım et. Evlenenlere, evlenen torunları var, yardım etmiyor. Ee, burada askere giden çocuğu var. Diyorum ki biraz bana verdiğin paradan vereyim. Biraz da sen ver de ona aydan aya para gönderelim. Yazıktır diyorum o askere diyorum. Havana bile itiraz ediyor. Her şeye itiraz ediyor. Sen o parayı ne yapacaksın? Sen o parayı ne yapacaksın? Sağlığında da çocuklar yararlansın. Ben adaletli davranıyorum. Bak ezan okunuyor. La ilahe illallah. Ben adaletli davranmak istiyorum. Onun da çocuğuna. Kendi param, kendi pulum olsa ben çocuklarımı darda bırakır mıyım? Kendimden düşünüyorum. Diyorum ki sen nasıl rahat ediyorsun? Bana ne diyor? Kim ölürse ölsün, kim kalırsa kalsın diyor. Allah'ım yarabbim. Kim ne çekerse çeksin diyor. Ve böyle de olmaz ki. İşte buna da kızıyorum. Buna da kızıyorum.
Neyse e, beni arattırıyor işte, kızını arattırıyor, oğlunu arattırıyor. Biraz onun telefonunu engelledim kendi bana ulaşmasın diye. Azıcık karar versin. Kendi kararını kendi versin. Beni seçiyorsa benimle olsun, onu seçiyorsa beklesin Şubat'ı. Çünkü bizi hakimler boşamıyor. Sene dolmadan. Şubat'ta sene doluyor. Beklesin Şubat'ı, boşanalım. Hiçbir şey de talep etmiyorum. Ben yolumu o yoluna gitsin. Yani ben bunu sadece bu şekilde ara verdim zaten. Değerimi anlasın, yokluğumu anlasın. Gerçekten beni istiyorsa, seviyorsa, beni yanımda başka birilerini anlasın bana geliyorsa. Ama başkasını da istiyorsa bana gelmesin. Zamanını beklesin. Ben ondan para pul talep etmiyorum. Hiçbir şey talep etmiyorum. Altınına da verdim, gönderdim. Hiçbir şey talep etmiyorum. Beklesin Şubat'ta. Çünkü bu Şubat'tan başka, Şubat'ta doluyor senemiz. Ondan başka şekilde ayırmıyor hakim bizi. Mahkeme de açsak ayırmıyor. Onu beklesin. O zaman o kadını alsın. Ben ne diyeyim daha? Ben ne yapayım daha? Ben elimden geleni yaptım. Ne yapayım daha? Kendi düşen ağlamaz. Ne yapayım ben daha? Neyse canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Beni de anlayın. Ne durumda koşturuyorum beni de anlayın. O acımasızca yorum yapanlar hiç elinizi vicdanınıza koyarak yorum yapmıyorsunuz. Bugün bana ise yarın size ya da bir akrabanıza bak karma ödersiniz. Rabbim öyle bir karma yaratır ki hayatınıza bunu ödersiniz. Yapmayın. Allah'ın e, tokatı yok. Oraya kötü kötü yazmayın. Beni incitiyorsunuz. Ailemi incitiyorsunuz. Yapmayın. Hepsi okuyor bunları. Ne olur. Çünkü benim e, nasıl kalbimi açayım da size göstereyim. Ben en saf, en temiz duygularla gittim. Ben en temiz duygularla şey yaptım. Adam benim yanımda konuşuyor. Yapmayın lütfen. Bana olan size olsa ne yapardınız bunu bir düşünün. Ben buna karşı hep yuttum, yuttum. Sizin görmedikleriniz de var. Adama hani yargıda bulunmayın diye gene acıdığım için, üzüldüğüm için hep onu düzeltmeye çalıştım. Hep o yerleri kesmeye çalıştım, kapatmaya çalıştım orada konuyu. Hep döndürmeye çalıştım. O yüzden adama söz hakkı vermiyorum çok fazla. Çünkü ağzından ne çıkacağı belli değil. Ya çocuklarına kötü kötü kelime edecek, ya şeyler edecek. Adam içinden geldiği gibi anlatıyor ama incin, kim incinir, kim incinmez bilmiyor. Kim yıkılır, kim kırılır bilmiyor. Lütfen beni de anlayın. Diyorsunuz ki e, ona söz hakkı vermiyordunuz. Nasıl vereyim? Sözünü bilemeyen, sözünü bilmeyen bir insanı nasıl vereyim? O kadar verdiğime şükredeyim ben. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımı yeni görenler abone olursanız, beğenirseniz çok memnun olurum, mutlu olurum. Abone olunca zili tüm olarak ayarlarsanız paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Zaten akşamları paylaşıyorum sekiz gibi falan. İşte bir sorun çıkmazsa. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.